Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bondex airdrop hakkındaki son gelişmelerden bahsediyor olacağım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Ee, aslında Bondex uygulamasına, Bondex airdrop'una daha öncesinden katılmıştık. Fakat e, şu andan itibaren aslında airdrop sezonlarını duyurdular diyebilirim. Dolayısıyla bu da bizler için aslında en önemli gelişmelerden birisi diyebilirim. Şuradan Twitter'larına giriş yaptığımızda artık airdrop sezon biri duyurduklarını söylediler ve basit görevleri tamamlamamız gerektiğini söylediler. Bunları ben direkt olarak mobil uygulaması üzerinden göstereceğim. Hatta webten gösterebileceğim neredeyse hiçbir şey yok. O yüzden isterseniz direkt olarak mobile geçelim. Gördüğünüz gibi bu Bondex'in kendi mobil uygulaması. Zaten madencilik işlemlerini de buradan devam ettiriyorduk ve burada e, tek yapmanız gereken şey yirmi dört saatte bir kere girip ekranı bir kere tıklamak ve madenciliği tekrardan aktif etmek. Onun dışında bir şey yapmanıza gerek yoktu. Ben de yaklaşık yüz yetmiş dört tane e, token birikmiş artık, e, Bondex bond e, puanı birikmiş. E, birebir dönüşüm mü olacak bunu vesaire daha bilmiyoruz ama zaten göreceğiz. Burada gördüğünüz gibi zaten girer girmez kocaman burada görünüyor en altta airdrop sezon bir diye. Buraya tıkladığınızda e, sizin basit birkaç görevi tamamlamanızı istiyor. Bunlardan en basit olanı, e, daha doğrusu hepsi aslında basit de sıralı, e, sırasıyla aslında benim ilk videoda söylediğim şeyleri yapmanızı istiyorlar. Eğer projeyi bilmiyorsanız bu arada bir önceki tanıttığım videosunu izlemenizde fayda var. Burada sizin activity rate'iniz, yani saatlik olarak kazandığınız puanı arttırmanızı sağlayan birkaç şey vardı. İşte, e, ne bileyim, e, profil fotoğrafını yükle, profilini tamamla vesaire vesaire gibi basit görevler vardı. Bunları tamamlamanızı istiyor. Ekstra olarak e, airdrop'a hak kazanabilmeniz için yirminin üzerinde e, bond puanına sahip olmanızı istiyor. Ve aynı şekilde de e, burada üç tane e, referansınızın olmasını istiyor. Ben zaten açıklamaya kendi referans linkimi bırakıyor olacağım. Sizler de zaten üç tane arkadaşınızla bu referans linkinizi, referans kodunuzu vesaire paylaşsanız gayet yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Burada uygulamaya kayıt olurken referans kullanmanızda fayda var. Çünkü bu sizin için de bir avantaj oluyor. Çünkü bir network e, mantığıyla ilerlediği için aynı Ice, Icecoin'de olduğu gibi e, kazan kazan mantığı var. Dolayısıyla e, bir şeylerin referansa girmenizde fayda var. Eğer yanlış bilmiyorsam tabii ki de. E, şu an gördüğünüz gibi benim e, bond puanlarım burada bu şekilde duruyor ve şu an hatta şu şey referans şey, e, airdrop kısmı gitti, geri gelsin. E, buradan yaklaşık yirmi beş gün sonrasında, yani bu ayın sonuna doğru diyebiliriz yaklaşık, hani diğer ayın başında falan artık bizim airdrop sezon birimiz bitecek ve ödüllerimizi claim edeceğiz. Bugünden eğer bugüne kadar kasmadıysanız hala şansınız var. Hala kazanabilme şansınız var. Çünkü yirmi tane bond puanınızın olması gayet yeterli. Bu yirmi beş günlük süreçte de bunu çok rahat toparlarsınız. O yüzden hızlı bir şekilde kayıt olmanızda fayda var. Ki bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Büyük ihtimal beş altı dakikalık bir video olacak.
Direkt hızlı bir şekilde izleyip gelip uygulamayı kullanabilirsiniz. Yeni kullanacak arkadaşlar için hadi kısa bir özet geçeyim. Tek yapmanız gereken şey uygulamayı kayıt olmak. Zaten referans linki vesaire hepsi açıklamada bırakıyor olacağım. Kayıt olduktan sonrasında mobil uygulamasını indirmek ve günlük olarak gelip buradaki madenciliği başlatmak. Ayrıca dediğim gibi şu Activity Rate'in yanındaki o e, butonu, i butonu, e, bilgi butonuna tıkladığınızda şuradaki görevlerin hepsini yapın. İşte cüzdanınızı bağlamadır, profilinizi tamamlamadır, resim yüklemedir vesaire. Bunların hepsini yapın ki maksimum oranda e, buradan bond puanı kazanabilirsiniz. Onun dışında zaten başka anlatabileceğim bir şey yok. E, boş yere videoyu uzatıp sizleri de sıkmak istemiyorum. Projeyi ben birebir de takip ediyor olacağım. Zaten şu an bu süreçte büyük ihtimalle başka yapabileceğimiz bir şey yoktur diye düşünüyorum. E, yirmi beş gün sonrasında claim etme olayları vesaire açıldığında tekrardan sizleri bilgilendirmek açısından videosunu çekiyor olacağım. Bu süreçte e, dediğim gibi airdrop'a hala katılmadıysanız bile katılmanızda fayda var. Bütün linkleri tekrar tekrar söylüyorum, açıklamalarda bırakıyor olacağım. Hani diğer e, YouTuber'lar gibi uzatmak da istemiyorum. E, bu projede şu anlık anlatabileceklerimiz bu kadar. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımızdan zaten daima bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.